Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceylan. Bugün Age of History'de yepyeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün başta da gördüğünüz üzere Fransa oynuyoruz efendim ve Fransa ile oynarken de Napolyon'dan daha iyi olmaya çalışacağız. Bu seride bizim amacımız bu olacak. Tüm Avrupa'yı ele geçirmek, artı Rusları artık kışın mı tokatlarız, yazın mı tokatlarız veya her mevsimde mi tokatlarız onu bilemem. Rusları tokatlamak olacak. Genel olarak amacımız bu seride bu olacak. Bakalım yapabilecek miyiz? Ancak bizim başkanımız Napolyon değil, bizim başkanımız Macron. Macron'la birlikte bakalım bunları yapmaya çalışacağız. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca hala kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve daha çok destek olmak istiyorsanız da kanala katılabilir veya videoları sonuna kadar izleyebilirsiniz. Şimdi teknoloji ayarlarını yapmamız lazım. Fransa teknolojik olarak bayağı zayıf başlıyor. Zaten güçlü bir ülke diye teknolojisini düşürdük ki diğer ülkeler daha iyi oynanabilir olsun diye. Biz şimdi bu teknolojik farkı hızlı bir şekilde kapatacağız dostlar. Şuradan vergilerin ayarlanmasını yapıyoruz, yatırımların ayarlanmasını yapıyoruz ve ardından para biriktireceğiz. Fransa halkının şu an mutluluğu %75 seviyesinde, yani bu da bayağı düşük demek oluyor. Bu arada çevre ülkelerle hemen hızlıca ilişkimizi geliştirelim. Biraz para biriktirip vergileri kapatıp araştırmaya yatırım yapacağız. Halkımız biraz sevinsin, biraz mutluluk kazansın diye bunları yapacağız. İngiltere bizle ilişkilerini kesti. Neden kesti bilmiyorum ama olabilir, yapabilir. Hızlıca araştırmalarımızı yapalım. Zaten İngiltere'yi de yeneceğiz. Diğerlerini de hepsini de yeneceğiz abi. Bu yüzden bizim için bir sıkıntı yok. Full araştırma yapıyorum. Şu an birinci bu arada araştırmada kaç? Birinci araştırma 0.60. Biz 0.44'tük. Şimdiden bile 0.64 olmuşuz bile. Abi görüyorsunuz teknolojide direkt farkı koyduk. Şimdiden bakalım daha gelecekte ne olacak? Daha şu an paramız bile bitmedi. Bak 0.69, 0.70. Oha. Abi teknolojiye bakın. Şu teknolojiye bakın. Yuh. Zaten teknolojide birden farkı koyduk abi. Mükemmel. Mükemmel. Halkımızdan da vergi almıyoruz. Halkımızın mutluluğu da gayet güzel bir şekilde arttı. Abi zaten başlangıçta hemen teknolojide herkesi geçtik. Zayıf olmamıza rağmen herkesi geçtik gördüğünüz üzere. Mükemmel bir durumdayız. Şimdi yapacağımız o Avrupa işgali için bazı bir şeyler yapmamız lazım. İlk olarak Andorra'yı alacağız. Sonrasında Andorra'yı alıp niye Monaco'yu gösteriyorum onu bilmiyorum. İlk olarak Andorra'yı alacağız. Sonra Monaco'yu, sonra Lüksemburg, Benelux ülkeleri yani Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'u alacağız. Ardından da bakalım artık İngiltere'ye mi çıkarız, Almanya'ya mı çıkarız? Şu an Almanya bizim için daha olası gözüküyor. Çünkü Almanya ile ilişkimiz bayağı düşük ama İngiltere ile ilişkimiz gayet güzel bir şekilde artabilir gibi gözüküyor. İtalya ile de ilişkilerimiz gayet güzel bir şekilde şu an gözüküyor ve İtalya ile muhtemelen müttefik olabiliriz bir süreli. Çünkü arkamı koruyacak adama ihtiyacım var. Şu an arkamı koruyacak adama ihtiyacım olduğu için bir süre abicim İtalya ile müttefik olabiliriz. Ardından tabii ki de İtalya ile de müttefikliğimizi bozup ona da savaş ilan edeceğiz. Onu da yenmeye çalışacağız. Başkanımız Macron ile birlikte tabii ki.
Macron detayı çok önemli bizim için. Başımızda Macron varken bunları yapacağız efendim. Umarım başımıza bir şeyler gelmez. Yalnız ben niye Macron'u küçümsüyorum? <laughs> Harbi. Neden öyle yapıyorum bilmiyorum. Şimdi dostlar ideolojimizi değiştireceğiz. Şu anda Cumhuriyet'teyiz. Biz faşist olacağız ve hızlıca herkesi tokatlayacağız. Faşist olunca da ülkemizin adı Vichy Fransa'sı oluyor. Hayır abicim, Vichy Fransa'sı değil. Bizim adımız milliyetçi Fransa olacak. Vichy Fransa'sı neden olsun kardeşim? Biz gidip Almanya'nın kuklası mıyız ki Vichy Fransa'sı olsun? Yani böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Şöyle askerlerimizi yerleştirelim. Hızlıca Monaco ve Andorra savaşını başlatacağız. Ardından da Benelux ülkelerine hücum edeceğiz. Ve şunları ayarlamalarını yapmamız gerekiyor tabii ki ideoloji değiştirdiğimiz için. Mutluluğumuz %99 olmuş. %100 olunca artık normal vergi sistemine geri döneceğiz. Sürekli düşük vergi alamayız abicim. Sürekli düşük vergi alırsak bizim ülkemizin hali nice olur. Yani ülkenin de sonuçta para kazanması lazım değil mi? Hızlıca Monaco ve Andorra'ya giriyoruz. Gayet güzel. İkisini de güzel bir şekilde yendik. Ordumuz şimdi Paris'e dönebilir. Hemen Monaco ile barışımızı yaparken ardından da Andorra ile de barışımızı yapacağız. İki tane devleti direkt tamamıyla ortadan kaldırmış olduk bu sayede. Avrupa'da almamız gereken iki devlet azaldı. Şimdi Almanya ile tabii ki de aramız kötü ve İspanya ile de tabii ki de aramız kötü, ancak kötü olmasına gerek yok. Ben aramı geliştirebilirim her daim. Onlarla iyi ilişkiler içerisinde olmaya, çalışmaya özen göstereceğim. Ama onlar pek benim için böyle düşünmüyorlar sanırım. İspanya bize yine sövdü, Almanya tekrar sövdü. Aramız gördüğünüz gibi bayağı kötüleşiyor bunlarla ve bu da demek oluyor ki biz bu devletlerle savaşacağız. Hodri meydan diyelim abicim. Eğer savaşmamız gerekiyorsa savaşırız. Eğer barışmamız gerekiyorsa barışırız. Zaten almamız gereken o devletlerin hepsini almamız gerekiyor. O yüzden bizim için sıkıntı yok. Almanlar Birleşik Krallık'la savaşıyorken, İspanyollar da İtalya ile savaşıyorken ikisini de gayet güzel bir şekilde yok edebiliriz. Şimdi biraz asker basmamız gerekiyor. Asker basmadan Benelux ülkelerini alamayız. 100.000 civarı asker basacağım. Ardından da Benelux ülkelerini alacağım. Sonrasında biraz daha asker ile İsviçre'yi falan almaya çalışacağız bakalım. Ve ondan sonraki bölümlerde biraz daha güçlenip Almanya, İspanya gibi devletlere hücum edip artık major diye nitelendirilebilen Avrupa ülkelerine saldıracağız ve onların da topraklarını alacağız bakalım. Tüm Avrupa toprakları bizimdir abicim. Hepsi bizimdir. Yani A'sı, B'si, C'si, D'si hiçbir şey bizim için ayırt edilemez. Tüm Avrupa topraklarını almaya çalışacağız. Yalnız şu kadar asker bastım diye benim gelirim niye eksidi abi? Alt tarafı bastım asker, şurada kaç bin asker basmış olabilirim ki yani? Niye benim gelirim eksidi? 89 bin kişilik ufacık bir birlik basmışım diye yani. Bak çok ufak abi, görüyorsunuz çok ufak bir birlik basmışım yani. Bu birlikleri bastım diye benim neden Ekonomim eksiye düşüyor yani. İlginç. İlginç abi, cidden ilginç. Yani büyük de bir birlik basmamışız <laughs> aslında. Yani şu an için aslında büyük gibi gözüküyor. Evet. Belçika'ya, Lüksemburg'a ve Hollanda'ya demokrasi götürmek için artık savaşımızı başlatabiliriz. Hepsi demokrasiyi hak eden ülkeler. Hepsi Fransa'yı hak eden ülkeler abicim. Gidip onlara hak ettiklerini vereceğiz. Onlara hak ettiklerini vereceğiz abi. Tabii ki de şuraya o kadar askerle girmiyorsun. Siz buraya gidin efendim. 20.000 ordu değil, 10.000 ordu buraya, 15.000 ordu buraya. Şimdi buraya 5.000 ordu gelsin. Şunlar da burayı korumaya gitsinler. Güzel. Belçika'yı ve Lüksemburg'u artık ortadan kaldırdık. Şimdi ortadan kaldırmamız gereken bir Hollanda var. Onu da ortadan kaldırdıktan sonra artık hedefimiz başka ülkeler olacak. Hedefimiz artık İsviçre olacak, İspanya olacak, Almanya olacak bakalım. Ve hedeflerimizi gerçekleştirebilecek miyiz? Bunları göreceğiz. Hızlı bir şekilde yükselmemiz gerekiyor çünkü Avrupa'nın tamamını almak aslında bakıldığında hiç kolay bir şey değil. Bug kullanmadan, ultimatum atmadan, onu yapmadan, bunu yapmadan kolay bir şey değil. Ve biz de bunları yapmıyoruz biliyorsunuz. Ticaret talebetle savaş açtırmıyoruz kimseye. Biz normal insancıl oyunu biraz daha zorlaştırarak oynuyoruz. Bu yüzden hızlı bir şekilde tüm devletleri yok etmemiz gerekiyor. Çünkü ne kadar fazla tur geçerse bu devletler o kadar fazla yatırım yapacak. Ve biliyorsunuz genelde devletler savaşmak yerine yatırım yaparak ekonomilerini güçlendiriyor ve savaşırlarsa nüfusları azalıyor. Bu bizim için iyi bir şey. Ama savaşmadıkları için yatırım yapıp daha güçlü bir ülke oluyorlar. Ve biz bunların olmasını beklemeden hızlı bir şekilde abicim tüm devletleri yenmemiz lazım. Vergileri artık eski seviyesine getir. Artık bu kadar yeter abi. Daha yeter artık. Yani yeterince sizden vergi almadık. Şu anda artık alabiliriz. Milliyetçi Fransa olarak gördüğünüz üzere Monaco, Andorra, Lüksemburg, Belçika ve Hollanda devletlerini şimdiden topraklarımıza kattık bile. Şurada ufak bir ada var. İngilizlerin adası var. Şunları da hemen hızlıca alalım. Ayrı bir devlet olarak gözüküyor. Gayet güzel. Bizim için de daha iyi olur. Hemen hızlıca şunları ortadan kaldırabiliriz. Güzel. Onları da hızlıca ortadan kaldırdık. Şimdi ordum Paris'te tatil yapmaya geri dönebilir. Şimdi 240 binlik bir paramız var. Bu parayı nerede değerlendirsek? Kesinlikle Bitcoin'e yatırmak yerine mallara yatırım yaparak ülkemizdeki nüfusu bir nebze olsun arttırabiliriz ve bu artan nüfus sayesinde şu anda ülkemiz daha iyi bir şekilde kalkınabilir diye düşünüyorum. Almanya Romanya ile savaştı, aynı zamanda da İngiltere ile savaştı. Bu bizim için iyi bir haber. Neden iyi bir haber? Eğer düşmanlarımız başka devletlerle oyalanırsa daha fazla güç kaybeder. Bu sayede de biz onları daha rahat bir şekilde alabiliriz. Bu yüzden bizim için iyi bir haber. Güzel, Polonya ve İrlanda bize savaş açtı. Onlarla da hızlı bir şekilde barışımızı yaptık. Ve şimdi Polonya ile aramı daha da iyileştirebilirim. Çünkü barış yaptığımız için ilişkimiz sıfırlandı artık. Daha iyi bir ilişki kurabiliriz şimdi onlarla. Oyunun en güçlü ikinci devleti konumuna ulaştık bile zaten. İngilizler de bizi çok fazla seviyor. İtalyanlar da bizi çok fazla seviyor. Güzel bir haber bu bizim için. Ama tabii ki de yeterli değil abicim. Önemli olan bizi sevmeleri değil. Önemli olan bizim topraklarımıza katılmaları abi. Yani herkes Fransa'yı sevebilir. Herkes Fransa'yı sevebilir. Fransa hükümetini sevebilir ama herkes Fransa topraklarına katılamaz. İşte önemli olan onların topraklarımıza katılması. Hollanda, Belçika bizi sevmiyordu. Sevmiyor olabilirler. Bizim için sıkıntı değil ama topraklarımıza katıldılar abicim. Belki zorla, belki de isteyerek ama katıldılar. Önemli olan katılmaları. Tüm hepsini topraklarımıza katmaya çalışacağız. Ana amacımız bu. Çünkü biz Napolyon'un yapamadığını yapmaya çalışıyoruz abi. Keşke oyun hızını biraz daha düşürseydi. Çünkü iki tur geçiyoruz abicim. <laughs> Yıl 2031 olmuş bile. Yani yapacağız eninde sonunda Avrupa'yı ama Napolyon kaç yılda yapmış, biz kaç yılda? <laughs> Biz gidip 2200'de abi anca Avrupa'yı tamamen almış olacağız ama en önemli olan bizim için almak abicim. Çünkü oyundaki tarihe pek fazla bakmayın. Çünkü iki turda bir yıl geçiyor abi. İki turda bir yıl geçerken sen Napolyon'a zaten daha iyi olamazsın. Öyle bir şey zaten yapamazsın. Ancak zamanı daha da yavaşlatarak bu şey olabilir. O da yeterince yavaşlamıyor. %50 hız yapsam bile zaten. Güzel. Hızlıca hemen İsviçre'nin icabına baktık. İsviçre'nin icabına bakmamızın ardından da bizi sevmeyen bir Avusturya devleti var burada. Onun da icabına bakacağız. Onun da topraklarını alacağız. Almamız gerekiyor. Almanya'yı kıskaca alacağız abiciğim. Almanya'yı kıskaca alacağız. Dört bir yandan kuşatacağız ve en sonda da Almanya'yı zaten her bir yandan saldırarak yok edeceğiz. Bunları biliyorsunuz. Planlarımız bunlar abicim bizim. Şu an bizim için planlarımızın önünde durabilecek tek engel Almanya devleti ve Almanya devleti de zaten şu anda İngiltere ve Romanya ile uğraşıyor diye görüyorum. Ve bu da bizim için güzel bir haber abi. Bizim için gayet güzel bir haber. Gitsin onlarla uğraşsın. Yanında büyüyen Fransız tehdidine karşı hiçbir şey yapmasın abi. Bizim için en önemli olan şey şu anda bu. Gayet güzel, gayet güzel, mükemmel. Viyana'yı da aldık. Buradan Horn'a da ilerliyoruz. Şimdi elimizde bulunan ordular tabii ki de Çekya'yı da almak için de yeterli olacaktır. Biz de bu ordularla Çekya'yı da alabiliriz. Ana amacımız bildiğiniz üzere abicim Almanya'yı kıskaca almak. Almanya'yı kıskaca aldıktan sonra saldıracağız. Ve şu an yeterince kıskaca alamadık. Hadi bakalım, savaş ilan et diyerekten Çekya'ya saldıralım. Güzel.
Burayı da artık topraklarımıza katacağız bakalım. Bu arada ne bereketli ordu basmışız be. Savaş savaş bitmiyor harbiden. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu arada Çekya güzel bir orada bir saldırı yaptı ve bayağı bir ordu sayımızı azalttı orada bizim. Bitmiyor demiştik ama orada gayet güzel saldırdı bize. Vallahi Almanya'yı şu an çevirdik, çevreledik. Bize de şu anda bir şey yapacak durumda da değil. Gayet güzel. Toprakları asimile edelim. Avusturya topraklarını yeni aldık. Onları da hemen hızlıca asimile edelim. Güzel. Şimdi Çekya ile de barış yaparak onun da topraklarının tamamını alabiliriz. Herhalde yeterince Napolyon kadar iyi olmuşuzdur şimdiden. Gayet güzel bir ilerleyiş yaptık abi. Almanya'yı dört bir yandan sardık baksanıza. Bir Danimarka tarafı kaldı. Danimarka tarafını da gidip Rusya almış. O yüzden saramadık yani. Yoksa onu da alırız da. Bu arada Rusya şu anda isyancılarla uğraşıyor ve Rusya'nın milletle arası çok iyi. Niye Avrupa'daki herkesle Rusya'nın arası iyi? Abi bizim bu arada İspanya ile savaşmamız lazım. İspanya ile kesin savaşmamız lazım. Çünkü İspanya bizi hiç sevmiyor ve ekonomisi de çok da iyi değil. Almanya'dan önce bir İspanya seferi bizim için yapılması gerekiyor gibi duruyor. Bu arada <laughs> Macaristan gidip oradan Slovenya'ya girmiş. Romanya Macaristan'a girmiş. Macaristan orada gayet güzel bir şekilde yok edilmiş abi baksana. Adam göç etmiş abi topraklarından. Tabii bir kısmından sadece göç etmiş. Cebeli Tarık bize savaş ilan etti. İstersek tabii ki de alabiliriz. Ama gerek yok. Cebeli Tarık'la da ve Kolombiya'yla da gideceğiz. Ateşkes yapacağız. Bu arada İngiltere umarım adasını Almanlara karşı koruyabilir. Çünkü koruması gerekiyor. Henüz ben hazırlıklarımı yapmadım. Eğer Almanya adasını alırsa İngiltere'nin benim için sıkıntı olabilir. Çünkü bu Almanya'nın güçlenmesi demek abi. Ve ben de Almanya'nın güçlenmesini isteyecek değilim. Hala bu arada teknolojide çok iyi seviyedeyiz ve hala bizi yakalayan kimse yok. Gayet güzel, gayet güzel abi. Şimdi o zaman bir İspanya seferi için hazırlıklarımızı yapalım. Romanya beni sevmiyormuş. Neden sevmiyor? Sevsin abicim. Almanya beni düşman olarak görüyor şimdi bak. İlk önce beni düşman olarak görüyor. Ben o zaman Macaristan'a söversem onunla biraz aramız gelişir. Macaristan'ın şu an hiç toprağı yok zaten. Bir şey kaybetmeyiz abicim. Macaristan'a sövebildiğimiz kadar sövelim. Tabii toprağı olan olmayan bir devleti sövdüğümüz için bakalım ilişkimiz gelişecek mi? Toprağı olsaydı gelişirdi ancak şu an gelişecek mi onu bilmiyorum. Hadi bakalım. Tabii buna sövdüğümüzde de diğer devletlerde ilişkimiz aynı zamanda da düşecek. Evet, Romanya ile gördüğünüz gibi artı 6'ya çıktık bile. Sadece Macar'a söverek abi. Güzel ilişki kurduk gayet. Gayet güzel, gayet güzel. Şu an Romanya ile bizim ilişkilerimizin iyi olması önemli bir şey.
Eğer ilişkilerimiz kötü olursa benim için tehdit olur abi. Romanya'da zayıf bir devlet değil. En azından oyunda bayağı güçlü bir devlet. Bayağı iyi bir ekonomisi var. 3-5 toprağı olmasına rağmen orada çok güzel ekonomisi var abi adamın yani. Bu yüzden bizim için bir tehdit tabii ki de tehditlerle şu anda savaşarak ilgilenemiyorsak barışarak ilgileniriz. Bu da en önemli yolu da bunun ilişki geliştirmek abicim. Onlarla aramızı iyileştirirsek bizim için artık tehdit olmaktan çıkarlar. Çünkü bize artık saldırmazlar. Saldırmazlarsa da tehdit olmazlar. Mükemmel abi. Politikamız bu şekilde aynen ilerlemeye devam edecek. Evet, yeterince asker bastığımızı düşünüyorum. 100 kaç bin oldu? 130 binlik büyük bir ordu bastık. Ve İspanya'nın ekonomisi sadece zaten kaç bin? Bu kadar ordu İspanya'yı yok etmek için yetecektir de artacaktır bile. Mükemmel, mükemmel, güzel. Haydi bakalım. Askerlerim Paris'te toplansın. Hepsi Paris'te toplansın. Son bir böyle bir tatillerini yapsınlar. Son bir eğlencelerini yapsınlar ardından çünkü İspanya'ya savaşmaya gidecekler. Birleşik Krallığın ekonomisi gün geçtikçe düşüyor. 109 bine düşmüş. Ve Almanya'nın da yine ekonomisi gün geçtikçe düşüyor. Almanya savaşırken çok fazla ekonomik kayıp vermeye başladı. Çok fazla asker basıyor ama biz de asker basıyoruz ama bizim ekonomimiz gelişiyor abicim. Çünkü biz kolay kolay fetihlerimizi yapıyoruz. Yani herkes bizim gibi değil abi. Herkes bizim gibi güçlü bir devlet değil. Şuraya 30 bin asker koy. Şuraya 10 bin. Şuraya 30 bin. Şuraya da 30 bin. Ve buraya da 30 bin. Hadi bakalım. Şu anda aslanın önünde yiyecek bir yemek olarak İspanya var. Ve bu yemeği de yiyeceğiz. Bu arada Almanya'yı çok güzel sardık. Rusya'nın Polonya ile ilişkisi kötü olsaydı giderdim. Rusya'ya saldırırdım. Danimarka topraklarını alırdım. Ama şu an böyle bir şey yapamam. Neden yapamam? Çünkü Polonya'dan askeri geçiş izni alır ve benim buradaki topraklarımı taciz eder abi. O da benim için büyük bir sıkıntı şu anda. O yüzden Rusya savaşı biraz bekleyecek. Şu an güzel. İlişkilerimizi de zaten zeminine oturttuk. Bir tek bizim daha güneyimizde olan devletlerle İspanya ve Portekiz'le aramız kötü. Onun dışındaki devletlerle aramız gayet güzel. Türkiye ile hiç ilişki geliştirmeme rağmen ilişkim artı 100 olmuş bile. Mükemmel, mükemmel abi. Yani kendimize edinecek gayet güzel dostlarımız var ve bu dostlarımızı değerlendireceğiz. Bu bölümün sonuna gelelim artık dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve ayrıca videolara beğeni atarak bana sık olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.